Açılay, hadi sete gidiyoruz.
Ben gelmeyeceğim. Değersiz hissettim. Tülay'a benden daha çok rol yazılmış.
Senin otuz sayfa, onun üç satır.
Ruhen oynayabilecek gibi hissetmiyorum. Benim sahnelerimi yarın alırsınız.
Karbonhidrat rejimine devam ha?
Un, pirinç, patates her şey yasak.
İyi, yarın çekeriz. Zaten bu aç haline ben de seni çekemem.
Yapma şu diyeti, yapma. Film için zayıflayacağım diye. Haftada beş gün böyle dizi çekilmez.
Ben zaten dizi işlerinden sıkıldım. Dizi yapmak istemiyorum galiba.
Ekmeğini nasıl kazanacaksın? Ha pardon, sen zaten ekmek yemiyordun. Ha!
Aç otururum, ne var?
Açsın zaten yahu.
Karışma abi. Koskoca kız, yürü.
Dün şehrin musluk suları zehirli. Hepimiz cızır diyerek eriyip öleceğiz diye tutturdu.
Eninde sonunda saldırıp bir simit yiyecek, kendine gelecek.
İnşallah.